Selam ballarım, kaymaklarım, çikolatalarım, nütellalarım, sarellelerim, her şeylerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Lisa'nın gitmek istediği zaman hakkında konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet, Lisa'nın katıldığı bir programda Lisa'ya, geriye dönmek istediğin bir zaman var mı, diye soruyorlar. Sizin için Türkçe altyazı ekledim. Hadi Lisa'nın verdiği cevaba bakalım.
지금이 좋아요. 근데 만약에 무조건 골라야 된다고 하면 아기 때 말도 잘 못했을 때 <laughs> 그때 제일 뭔가 행복했던 거고 뭔가 스트레스도 없었던 시절이잖아요.
Evet, baktık Lisa bebek haline dönüp stressiz yaşamak istiyor. Ah meleğim çok yorulmuş demek ki. Aslında ben de bebek olmak isterdim. Neden bilmiyorum, ha ha ha. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.